İki nur doğuyor. 571'de Mekke'de Haşimoğulları'nın evine kainatın birinci nuru düşer. Bu nur gelecek güzel günlerin habercisi Hazreti Muhammed Mustafa'dır. 598'de ise kainatın ikinci nuru düşer. O da Peygamberimizin ehli beytinden ve gelecekte bu benim kardeşim, vekilim, vezirim dediği Esadullah Haydar-ı Kerrar Şah-ı Merdan İmamı Ali'yül Mürteza'dır. Bir nur doğdu Muhammed'in veçinde, Zülfikar oynadı Çin'im içinde, 90.000 evliya sancak içinde, rehberi var mıdır Ali'den gayrı?
İki nur doğuyor cihan aleme, biri aydır vallah, birisi de gün. Kokusu var Muhammed'in teninde, biri nergizidi, birisi de gül. Kokusu var Muhammed'in teninde, biri nergizidi, birisi de gül.
Gözlerin kör olsun ey kanlı Yezid, bu meydanda kim var Ali'den gayrı? 12 imamın kapısını açan imamlar değildir Ali'den gayrı.
Ay Ali'dir vallah, günde Muhammed, yedi kat göğüse yerde yedi kat. Eyüp'ün teninde kalan iki put, biri ipek sarar, birisi de bağ. Eyüp'ün teninde kalan iki put, biri ipek sarar, birisi de bağ.
Muhammed miracın yoluna girdi. Bu sır gayet sır içinde sır idi. Şir donunu hatem mührünü verdi. Bu sırrı kim eder Ali'den gayrı?
Kabe'yi yaptıran Halil Peygamber, Eba Müslüm çaldı kafire teber. Kerbela'da yatan erlerimiz var. Biri Hüseyin'dir, biri de Hasan. Kerbela'da yatan erlerimiz var. Biri Hüseyin'dir, biri de Hasan.
Erenler erkanı gerçek bellidir. Abdal Musa fakir onun kuludur. İmamlar sırrıyla gönül doludur. Var mıdır hiçbir er Ali'den gayrı?
Gülabiyem bir sözüm var tutana, eksikliği kendi özünde bulana. Erilmez sırrına girdi her dona. Biri güvercindir, biri de aslan. Erilmez sırrına girdi her dona. Biri güvercindir, biri de aslan.